Atatürk demek, Türk milletinin bağımsız karakterinin yansıması demektir.
Atatürk demek, vatanı sevmek ve vatanı uğruna görevini en iyi şekilde yapmaktır.
Atatürk demek, geçmişin mirasını geleceğe aktarmak demektir.
Atatürk sevgisi, Türk milletinin gücünü dünyaya göstermektir.
Atatürk halkını seven biri. Onun fedakarlığı beni çok etkiliyor.
Atatürk biz gençlere çok güvenmiştir. Biz de onun güvenine layık olmalıyız.
Ben Atatürk'ü güçlü ve kararlı biri olarak görüyorum. Düşünceleri bana ilham veriyor ve çok daha çalışkan olmamı sağlıyor.
O sadece bir komutan değil, aynı zamanda bilime, sanata değer veren bir liderdi.
Atatürk, özgürlük, adalet, yarınlardır.
Atatürk benim için geldikleri gibi giderler diyecek kadar bir kararlılığa ve inanca sahip olmaktır.
Atatürk bize sadece ülkemizi değil, düşünme gücünü de emanet etmiştir.
O benim kahramanım. Hep onun izinden gideceğim. Keşke Atatürk yaşasaydı. Bize bıraktıkları için teşekkür edebilseydim.
Atatürk'ü çok seviyorum. Çünkü o ülkemizi düşmanlardan kurtardı.
Onun sayesinde okula gidiyor, bu sıralarda oturuyoruz.
Atatürk benim için vatandır.
Atatürk demek, gençlik demek.